Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yanımda kendi aracım Hyundai Tucson var. Hadi bugün bunun tanıtım videosunu da bu şekilde.
Anahtarımız
Kit diyorsunuz. Aynalar hemen tık kit katlanıyor. Açıyorsunuz, aynalar açılıyor. Gayet güzel. Çok güzel ya. Sen nesin ya? Köpek de arkadaşlar video onun olmak istiyor. Gel buraya çekeyim seni. Gel gel. Gel oğlum. Karşınızda Hyundai'nin yeni canavarı Hyundai Tucson. Arkadaşlar aracın bilgilerini vereyim size hemen. Ondan sonra inceleme videosuna geçeceğiz. 2022 model aracımız 1.6 benzin 180 beygirlik, yani çok güzel tatmin eden bir motora sahip. Prime Plus donanımıyla geliyor. Bu renk lansman rengi. Türkiye'de arayarak da bile zor bulabileceğiniz bir renk. Bize de şans eseri geldi zaten böyle bir renk. Renkten gerçekten çok memnunuz. Herkes soruyor yani renkle falan, rengini nasıl buldunuz falan diye. Aracın tek tek bilgilerini verdik. Şöyle yavaştan ön panjura doğru incelemeye geçelim. Arkadaşlar şu gördüğünüz şöyle far grubu var ya, yani şu siyahlık şöyle. Görmüş olduğunuz gibi hepsi far. Zaten ben ufak parkları yaktım. Bunlar şu an burada böyle soluk yanlarına bakmayın. Araba çalıştığı zaman daha güçleniyor. Aküyü boşaltmasın diye böyle bir şey yapmış araç Hyundai mühendisleri. Burada arkadaşlar görüyorsunuz LED Angel farımız var. Ondan sonra bunun sinyalleri burada. Bu Prime Plus olduğu için sinyalleri alt tarafta. Elit paket aldığınız zaman sinyaller hemen göstereyim. Buradaki şöyle boşluğa hemen yerleştiriyorlar. LED bir sinyalimiz oluyor. Ön taraf gayet güzel. Piyano black bir tasarımı var. Altlara bu arada araçta ön arka tampon basamak, yanlarda basamak var. Yani full aksesuarlı bir araç, haberiniz olsun arkadaşlar. Ona göre inceleyin yani. Standart aldığınız zaman şu andaki basamaklar falan gelmiyor. Araçta 19 inç jantlar var arkadaşlar. Bunlar kaçı kaç? 235'e 50 R19 diyor. Premium Contact diye bir marka kullanmış Hyundai. Markayı daha önce duymadım ama Hyundai kullandığına göre kesinlikle güzel bir markadır. Şimdi şöyle aracın size ufaktan içini göstereyim de daha tanıtım bitmedi. Şöyle içini görün. İçi ayrı güzel, dışı ayrı güzel aracın. Yani az tamam işte incelemeyi tamamlayalım da göstereceğim dediğim şey oldu. Şöyle bir de arkadan bir görüntü alayım size yukarıdan ağrı. Sunroof'un hafif arkası açık. Şöyle. Yine dediğim gibi altta difüzör çıkışı var, yani egzozlar var. Bunlar aksesuar arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bagajdan bahsedeyim size. Bagajımız arkadaşlar 620 litre. Bagaj biraz dağınık, aşağısını göstermeyeceğim. Burada böyle bunun çekebildiğimiz bir şey var. İstediğiniz zaman böyle yani buraya götürebiliyorsunuz veya çekebiliyorsunuz. Veya koltukları katladığınız zaman 1000 litrelere kadar gidebilen bir bagaj hacmi elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu arada yavru bir kedi geldi. Arabaya girecek galiba. Tamam, neyse konumuz o değil. Prime Plus donanımda arkalar arkadaşlar şey yani halojen geliyor. Burası yanmıyor. Elit paket ve Elit Plus paket aldığınız zaman burası böyle komple difüzör şeklinde yanıyor ve gerçekten çok güzel bir görüntü elde ediyor arkadaşlar. Çok beğenerek yani övüyorum o Elit paketi. Çok seviyorum. Bu da kötü mü? Hayırdır. Bu da güzel, gayet güzel tatmin ediyor ama ah bir Elit olsaydı, ah bir düz difüzör olsaydı diyor mu? Diyor insan yani. Almışken de iyisini almak lazım mı? Lazım. Onu söyleyeyim. Şöyle yukarıyı göstereyim bir de. Şimdi yavaştan arkadaşlar. Bir arada bu arada köpek balığı anteni unutmak istemiyorum. Köpek balığı anten bu pakette mi geliyor? Alt paketi konfortta var mı yok mu bilmiyorum. Herhangi bir bilgiye sahip değilim. Şimdi aracın iç detayına başlayalım arkadaşlar.
İçeri biniyoruz.
Hemen basamak bize yardımcı oluyor. Şöyle arabaya atıyorsunuz kendinizi. Ve evet, aracın içindeyiz. Arkadaşlar aracın içine biner binmez böyle sanki ayrı bir şey binmiş gibi, yani daha lüks bir markaya binmiş gibi bir hissiyat var. Kesinlikle kendi arabam diye demiyorum yani. Gerçekten öyle. Hafif bir yarı kontak yapalım. Hemen kadranlarımız son kalite geliyor. Burada ekranımız. Şimdi malzeme kalitesinden başlayalım arkadaşlar. Buralar şu gördüğünüz parça yumuşak deri. Buralar sert, piyano black detaylar var tatlı tatlı. Bunlar gayet güzel. Burası yumuşak, burası da yumuşak deri. Burası görmüş olduğunuz gibi kamerada parlıyor zaten, piyano black. Burada ne olsun, ayna katlama mı dersiniz? Aynalar katlanıyor. İşte kilit milit hepsi burada. ESP'yi kapatıp açma, far yükseklik ayarı var burada. Sonra şurayı göstereyim. Burası da yumuşak. Burası komple arkadaşlar şöyle yumuşak geliyor. Arabayı da böyle sarıyor yani. Arabanın içine bindiğiniz zaman uzay mekiğindeymiş gibi hissettiriyor. Uzay mekiğindeymiş gibi hissettiriyor arkadaşlar. Gayet güzel. Aynı buralar dediğim gibi yumuşak. Yumuşak, full yumuşak yani. Arabada sert bir şey bulmanız çok zor yani. Şimdi şöyle size hafif kadranlardan bahsetmenin zamanı geldi. Şöyle bir x alalım. Tamam. Şimdi araç şu an konfort mu? Normal modda. Buradan modları değiştirebildiğimiz bir şey var. Şöyle bunu ileri yapıyorum mesela. Eco moda geçiyor. Sport yapıyorum. Sporta geçiyor. Ama arkadaşlar fark ettiyseniz yani kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. 4K çekmeye çalışıyorum ama yani alırken yani böyle modları alırken o kadar kaliteli bir şekilde yani hiçbir kasma yok. Yani piksellerine kadar görebiliyorum ben yani insan gözüyle. Orada belli olmayabilir ama gerçekten çok kaliteli yani. Ondan sonra direksiyonumuz. Artık Hyundai'nin yeni direksiyon dili bu arkadaşlar. 2020'de Hyundai i20 ile piyasaya sürdü. Elantra geldi. 20 N'de yok bu direksiyon. Yeni Tucson'lar da böyle. Yeni konularda yok ama. Konuyu neden koymadılar ben de bilmiyorum. Bunun üzerinde bakın. Krom detaylar mı dersiniz bakın. Piyano black detay da isteyene o da var. Ondan sonra bakın buradan göstergeleri seçebiliyorsunuz böyle. Sürücü yardımı falan bir dakika. Görüyorsunuz lastik basıncı. Bu şerit takip açtığınız zaman yolda böyle sağa yanaştığınız zaman sağ kırmızı yanıyor. Sola yanaştığınız zaman sol kırmızı yanıyor. Öyle ilerliyor. Burada sinyal koruma kolumuz var. Bir dakika şuradan alayım. Şu an auto'da zaten ekranları gösteriyor bakın. Auto, parklar, uzun farlar, selektör attığımız zaman da gözüküyor. Otomatik selektör modu da var arabada. Akşamları kendi kendine çalışıyor. Karşıdan gelen arabayı gördüğü zaman farı kapatıyor. Zaten onu biliyorsunuz. Şöyle hafif sağa doğru geçelim. Ufak klima açayım, renklensin burası. Burası i20'lerde olanla aynı ekran. Yani şu tek burası, klimayı almayın. Burası çoğu i20'nin orta ve başlangıç paketindeki ekranla aynı. Bunun Elite veya Elite Plus paketini alırsanız bu ekran, şu yandaki gördüğünüz dokunmatik tuşlar ekranla beraber bir bütün oluyor ve daha güzel bir görüntü sağlıyor. Ama bu da gerçekten yani bana göre yeterli yani. Elite almak da biraz gereksiz gibi bir şey.
Klimaları göstereyim. Klimalar çift bölgeli, otomatik. İstediğiniz zaman hani klimayı ne için anlatabilirim ki zaten. Klimayı bilen biliyor. Şöyle hafif geri gelelim. Vites topuzumuz, yani vites topuzu demeyeyim, vites tuşları diyeyim artık, yani öyle oldu. Gerçekten çok güzel yani. Bu Hyundai bu işi yapıyor arkadaşlar. Hatta durun bir yarım marş yapalım şöyle ya. Tamam, arabayı çalıştırdık. Ayağım frende. Bakın şimdi parkta olduğu için araba P kırmızı yanıyor. Şimdi D'yi alıyorum. Bakın D kırmızı oldu. N'yi alıyorum. N kırmızı oldu. Bu hepsi teker teker böyle geziyor ve güzel bir kameramız var. iPhone gibi gösteren bir kamera var. Yani videoda bile net zaten. Daha nasıl diyeyim. Bunun ayrıca şurada bir modu var. Arabanın direkt yani plakanın olduğu yerden aşağısını gösterebiliyor. Öyle bir modu da var. Bu benim biraz kafamı karıştırdığı için ben böyle kullanmayı tercih ediyorum. Arabayı parka atalım. El frenimizi çekelim. Zaten çekili. Bu arada araç auto hold var. Auto hold'a başladığım zaman şöyle el freninin yanında zaten yanıyor, görüyorsunuz. Ondan sonra burada zaten daha demin canlı olarak gösterdiğim drive modları, start stop, yokuş iniş desteği, park sensörünü açıp kapatma. Yolda giderken bile gerekirse 150 ile 200'e gidin. Bu tuşa bastığınız zaman şak açılıyor. Bir daha basıyorsunuz, hemen kapatıyor yani. Bu çok güzel bir özellik yani. Ben çok seviyorum bunu. Arada açıyorum giderken yolda. Öyle işte. Burada güzel bir kol dayamamız var. Sağdaki oturan insanla soldaki oturan insan aynı anda elini koyabiliyor. Gerçekten çok güzel. Buna basıyorsunuz. Burada özel eşyalarım var. Gözlük falan açmaya gerek yok. Burası deri. Gayet, gayet çok güzel oluyor yani. Böyle elinizi koyuyorsunuz buraya. Direksiyon böyle. Yani çok güzel bir seyir yapabiliyorsunuz. Ben çok beğeniyorum bu arabayı o konuda. Öyle işte. Şöyle bir açı alayım size. Aynı dediğim gibi sağ tarafta öyle zaten. Şimdi arkadaşlar arabanın hepsi arka tarafın genişliğini göstereyim. Evet, arka koltuklara geçtik. Bu arada önde söylemeyi unuttum da arkaya bindi zaten kendini belli etti. Kocaman bir cam tavan sunroofumuz var. Bunu isterseniz açın, isterseniz perdesiyle beraber kapatın. Yani gayet güzel, büyük bir. Şimdi arabanın arka koltuğuna oturdum. Şöyle bir dakika, tamam. Arkadaşlar önde daha demin zaten ben oturuyordum. Gördüğünüz video çekerken ben 1.75'li boylardayım. Ona rağmen yani şu an tam sırtım yaşlandım. Azıcık ileri geliyorum yani. Şöyle bir karış falan rahat var ya mesafe. Gayet güzel. Ayaklarınız da gayet geniş yani böyle rahat rahat bacaklarınızı açıp güzel bir seyahat yapabilirsiniz. Bence güzel ya. Hemen burada. Kesinlikle ya, harbiden şimdi fark ettim. Yani pek arkada oturmadım da bu arabada. Bu kol dayamayı açıyorsunuz. Elinizi böyle koyuyorsunuz aynı öndeki gibi. İki tane şarj çıkışımız var burada bir de. Elinizi şöyle koyun arkadaşlar. Ayaklarınız rahat bir şekilde yanınızdakini rahatsız etmeden gayet güzel bir seyir sunabilirsiniz. Yani bu gayet güzel bir özellik. Daha doğrusu özellik değil, olması gereken bir şey yani. Böyle bir cipe böyle bir para verdiğiniz zaman, böyle bir yani konfor olmadığı zaman da değmez yani.